Merhabalar, bugün 28 Temmuz 2022 Perşembe. MoonStar TV'de Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, özellikle uluslararası medyada da gündem olan önemli bir açıklamayla bugünkü programa başlayacağız. Bununla birlikte ekonomide önemli gelişmeler var, sıcak başlıklar var. Bunları da aktaracağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir köpük açıklaması vardı. Bu dolarla alakalı. Bu açıklamanın üzerinden 7 ay geçti. O köpükteki son duruma da yine birlikte bakacağız. İsterseniz önce o uluslararası medyada da gündem olan Erdoğan'a dair önemli açıklamayla bir başlayalım. İsrail İstihbarat Kurumu Mossad'ın eski başkanı Deni Yatom Yunan medyasına konuştu. Yatom, bence Erdoğan güçsüz hissediyor. 2023'te tekrar Cumhurbaşkanı seçilememekten endişe ediyor. Bu sebeple İsrail'le yakınlaşmaya başladı dedi. İsrail İstihbarat Servisi Mossad'ı uzun yıllar yöneten ve İsrail ordusu ve istihbaratı için 42 yıl boyunca birçok görev üstlenen General Deni Yatom Yunan medyasına kapsamlı bir röportaj verdi. Yatom, bence Erdoğan güçsüz hissediyor. 2023'te tekrar Cumhurbaşkanı seçilememekten endişe ediyor ve siyasi güç elde etmek için yaklaşımını değiştirmek istiyor. Bu sebeple İsrail'le yakınlaşmaya başladı. 15 yılda ilk kez Türkiye Dışişleri Bakanı İsrail'i ziyaret etti ve bizim Cumhurbaşkanımız da Türkiye'yi ziyaret etti. İlişkiler yumuşuyor dedi. Erdoğan güçsüz hissediyor ve önümüzdeki 2023 seçimlerini kazanamamaktan korkuyor. İşte altı çizilmesi gereken en önemli ifade bu röportajdaki sevgili seyirciler. Biz de şu soruyu soralım. Erdoğan acaba neden güçsüz hissediyor? Neden seçimleri kazanamamaktan korkuyor? İşte bu soruya cevap verecek en önemli husussa son dönemdeki birbiri ardına gelen anket sonuçları. Son ikisine isterseniz birlikte hızlıca bakalım. ORC araştırmaya göre AKP 4 yılda %15'i aşan oranda oy kaybına uğradı. Benzer bir kayıp Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı MHP'de de yaşanmış. Oyunu en fazla arttıran parti ise İYİ Parti oldu deniyor ORC'nin anketinde. Bu elbette bir fikir veriyor. AKP'nin son 4 yılda %15'i aşan oranda bir oy kaybı yaşaması ve bunun sadece bir anket değil birçok ankete de yansıması haliyle Erdoğan'ı korkutan, kaygılandıran en büyük etkenlerden biri. Metropol'e şimdi bakalım. ORC'yi destekler sonuçlar var Metropol'de de.
Metropoll Araştırma Şirketi tarafından Temmuz ayı içerisinde yapılan araştırmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a görev onayı verenlerin oranında %2,7 oranında bir azalma meydana geldi. Erdoğan'a görev onayı verenlerin oranı %41,5 olurken görev onayı vermeyenlerin oranı ise %53,7'ye yükselmiş. Programı açarken de söylemiştim sevgili seyirciler. Bir köpük ifadesi vardı Erdoğan'ın. Erdoğan dövizin, doların üzerindeki köpüğü aldık demişti. Peki 7 ay geçti. Bakalım ne oldu? Ne demişti Erdoğan? Ekonomide en zoru geride bıraktık. Dövizin üzerindeki köpüğü aldık. Sıra enflasyonda demişti. Erdoğan'ın hiç de dediği gibi olmadı. Bakın bu durumu çok güzel özetlemiş AKP'li eski milletvekili Feyzi İşbaşaran. Ne köpük ama diyor İşbaşaran. 7 ay önce bir gece doları 18'den sattırıp 12'lere düşürdüler. Haber verdikleri yakın çevreleri gerçekten köpüğünü yani kaymağını aldılar. 12'lere inen doları yine aynı çevre toplamaya başladı ve dolar tekrar 18 oldu. Enflasyon 7 ay önce %36 idi. Şimdi %80 diyor Feyzi İşbaşaran. Şunun da altına çizelim. Evet, enflasyon %80'lerde fakat bu TÜİK'in rakamlarına göre, tabii ki TÜİK'in rakamlarına ne yazık ki kimse güvenmiyor. Ve günün önemli gelişmesi Merkez Bankası'ndan yapılan açıklama. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini yükseldi. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini %42.8'den %60,4'e yükseldi. Bu neden önemliydi? Onu da vurgulayalım. Sene başına dönecek olursak hedef, yani Merkez Bankası'nın hedefi %5'ti. Sapma %1108. İşte ekonomi bu kadar ciddiyetsiz yönetiliyor denmiş Uyandırma Servisi'nin paylaşımında. Ciddiyetsizlikten bahsetmişken açıklamayı yapan Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'na bir dönelim. Şöyle diyor Kavcıoğlu: son 10 günü çıkardığımızda son bir ayda en az değer kaybeden para birimi Türk lirası diyor. Merkez Bankası'nın başkanı böyle ciddiyetsiz açıklama yaparsa ekonomistlerin de cevabı aynı şekilde olur. Bakın Sözcü Gazetesi ekonomi yazarı Murat Muratoğlu ne diyor? Son 17 ayı çıkardığımızda Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası'nda çok başarılı bir yönetim gösterdi diyor.
Dünkü programımızda Diyanet'in o çok tepki çeken açıklamasını aktarmıştık sevgili seyirciler. Fiyatların artışını Allah'a bağlamıştı ve bir anlamda aslında Diyanet Allah'ı suçlamıştı. Bakın bu açıklamaya AKP içerisinden de tepki var. AKP'li yazar Abdurrahman Dilipak'tan Diyanet'in fiyatları tayin eden Allah'tır fetvasına tepki geldi. Allah'a iftira ediyorlar, günah diyor Dilipak. Gündem olan, çok konuşulan, çok tepki çeken bir görüntüyle devam edeceğiz şimdi sevgili seyirciler. Ekrana gelen görüntülerdeki isim AKP'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan. Savcı Sayan'ın gece yarısı ellerinde uzun namlulu silahlar olan bir grupla şehir merkezinde yürümesi gündem oldu. Görüntülerin Ağrı Spor'un satışı üzerinden çıkan bir kavganın ardından çekildiği ileri sürülüyor. Hukukun üstünlüğünün olduğu, yargının bağımsız olduğu bir ülkede yaşanmazdı ama diyelim yaşansaydı ne olurdu biliyor musunuz? Anında savcılık harekete geçerdi. Bu görüntüyle ilgili soruşturma başlatılırdı ve o görüntüdeki kişilerin de ifadeleri alınırdı. Dahası bir belediye başkanı yanındaki Kalaşnikovlu grupla yürüyemezdi. Yürüse de o belediye başkanı istifa ederdi. Partisi harekete geçerdi. Ne yazık ki Türkiye'de bunların hiçbiri olmuyor. Bakalım, hadi diyelim ki şu saate kadar olmadı. Bu saatten sonra önümüzdeki günlerde böyle bir gelişme yaşanacak mı? Belediye başkanı bunu yaparsa ülkede bir milletvekili bakın neler yapıyor. Haberin kaynağı 23 derece. 23 dereceden biz de aktaralım. MHP milletvekili Sermet Atay'ın hakim ve savcılara kadın temin etmek, fuhuşa aracılık ve yer temin etmekten yargılandığı ortaya çıkmış. Çok da bir şey söylemeye gerek yok ama gerçekten korkunç bir tablo var sevgili seyirciler. İşte arka arkaya aktardığımız iki haber bile, sadece iki tane örnek bile. Biri belediye başkanı, biri ülkede milletvekili. Diyorum ya, yorum yapmaya dahi gerek yok. Haberi buraya ortaya bırakıyoruz. Sizin yorumunuza bırakıyoruz açıkçası. Bakın Türkiye ne yazık ki AKP iktidarı döneminde son 20 yılda bir anlamda tam bir suçun da merkezi haline geldi. Uyuşturucuyla ilgili çok çarpıcı bir rapor. O raporun detaylarını da gazeteci Hande Karacasu paylaşıyor.
Türkiye Uyuşturucu Raporu 2022 yayınlandı. Yakalanan eroin miktarı %61,1, kokain miktarı %44,9 arttı. Bunlar Türkiye tarihinin rekorları. Metamfetamin sokaklarda çok hızlı yayılıyor. Sıvı olarak Türkiye'ye getiriliyor. İstanbul'daki laboratuvarlarda İranlılar kristale çeviriyor denmiş Karacasu'nun mesajında. Ülkede her alanda bir yönetim krizi var. Bir yönetilememe sorunu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bakın bir haberde sağlıktan. Aile hekimleri AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yaşadıkları sorunları ve öncelikli taleplerini ilettikleri bir mektup gönderdi. Mektupta aile sağlığı merkezlerinin kiralarının karşılanamadığına dikkat çekilerek birçok aile hekimi kirasını ödeyemediği için sağlık merkezini kapatma arifesine gelmiştir denildi. Sağlıkta şiddetin de devam ettiği, sağlık çalışanlarının, hekimlerin zor şartlar altında çalıştığı, ülkenin yetişmiş doktorlarının, hekimlerinin ülkeden ayrılmak için, hadi kaçmak demeyeyim, ülkeden ayrılmak için sıraya girdikleri ve bunların da birçoğunun yavaş yavaş peyderpey ülkeyi terk ettikleri bir dönemde yaşıyoruz. Ne yazık ki sevgili seyirciler, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz. Cuma günü, yani yarın bir başka programda yine bu ekranlarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.